Selam arkadaşlar, bir bölüme daha hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle Franklin'in denizaltı görevlerinden birisini daha yapacağız. Tam neresi arkadaşlar? Yine aynı limanın tam şu köşesi. Buraya dalıyorsunuz. Az ileride. Burada bir yerde olsa gerek. Evet. Daha bir tane daha var herhalde. Nefesimiz az kaldı. Dışarı çıkalım. Yüzerek gidebileceğimiz bir yerde. Yakında bir daha var gösteriyor. Uzak herhalde. Uzak. Neyse yüzsün bakalım. Tekrar dalıyorum. Görebildiniz mi arkadaşlar? Bilmiyorum. Bir tane daha var. Franklin'in nefesi tükendi. Biraz daha var. Bir daha dalalım burayı. Evet, bir daha dalalım. Ben parlayan bir şey göremiyorum. Gördüm şurada. Bunu da aldım. Arka arkaya 3-4 tane falan bulduk aldık arkadaşlar. Suyun yüzeyine çıkalım tekrar.
Nefes tükenmeden suyun yüzeyine çıktım. Evet arkadaşlar, bölümümüzde bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler. Şöyle yapalım. Buradan buraya kadar 3-4 tane toplayarak geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler.